Sevgili izleyenler, yeni bir yayınla tekrar sizlerle beraberiz. Bugünkü yayınımızda konuğumuz Yeşilova ailesinin çok değerli üyelerinden Canıl Otomotiv şirketimizin genel müdürü sevgili Umut Özdeş. Umut Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle yine pandemi üzerinde ve bu dönemin artık sonlarına doğru inşallah yaklaşıyoruz. Öyle ümit ediyoruz. Sizlerle bugün, yine bugün ve bugünden sonrasını konuşuyor olacağız. Umut Bey, pandemi dönemini genel olarak değerlendirecek olursak, başlangıç olarak söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Ee, elbette. Ee, genel bir değerlendirme yapmak gerekirse belki şu gerçekle başlamak doğru olur. Ee, içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı durumu, yüzleştiğimiz problemi daha önce hiç tecrübe etmediğimizi söylemek lazım. Ee, bundan önce yakın tarihlerde MERS, işte SARS gibi virüslerle ilgili küçük çapta salgınlara şahitlik ettik ama bunlar hem bizim hem de dünyanın böyle televizyondan gördüğü, Çin'den gelen sadece haberlerden ibaretti. Ee, aslında bu salgında da benzer bir durum oldu. Aralık ayından Şubat'ın sonuna kadar olayı yine televizyonlardan seyrettik. Hiç ülkemize gelmeyecekmiş gibi bir haber olarak algıladık ama ta ki global ve etkileşimli, yüksek etkileşimli bir dünyada yaşadığımızı hatırlayana ve İran ve İtalya üzerinden sınırlarımıza konu gelene kadar. Ee, bu süreçte bir sürü de yeni kavram girdi hayatımıza bildiğiniz gibi. Maske, siperlik, sosyal mesafe, pandemi, sokağa çıkma yasakları, seyahat sınırlamaları, evden çalışma, uzaktan okul eğitimi. Hepimiz e, ailemizden iş yerine kadar hep birlikte bu kavramlarla tanıştık ve bunların hayatımızın bir parçası oldu, yaşamaya başladık. Tabii belki şunu da belirtmek lazım. Akdeniz insanı olarak bu sosyal mesafe çok bize uygun bir kavram değil. <laughs> Davranış kalıplarımıza uygun değil ama e, yine hayatımızın bir parçası oldu. E, günü itibarıyla sizin de belirttiğiniz gibi sonlara doğru yaklaştık. Şoku atlattık diyebilirim. Belki hem bireysel hem de toplumsal bazda bu psikolojik bir mücadele sonuçta bunu kazandık, kazanmak üzereyiz. Üç aylık zor bir dönemin sonunda artık normalleşmeyi konuşmaya başladık. Umarız bayramdan sonra çok daha normale yakın hale geleceğiz.
Evet. Yeşilova'nın en belirgin kültür, kültürel özelliklerinden bir tanesi tokalaşmaydı. Biz toplantı başında, toplantı sonunda tokalaşırdık.
Evet. <laughs>
Şimdi tokalaşamıyoruz da. Aslında ona da alıştık, öyle değil mi?
Alıştık ama böyle hep elimizi değil mi koyacak yer bulamıyoruz, öyle <laughs> zorlanıyoruz.
Haklısınız. Peki, e, teşekkür ederim bu genel değerlendirmelerinizden sonra. Biraz da Canel'e gelecek olursak, e, Canel'in özelinde bu süreç nasıl yaşandı, nasıl etkilendi Canel? Biraz paylaşmak ister misiniz?
E, elbette memnuniyetle. Tabii Canel özelini anlatacağım ama çok özel bir durum değil. Çünkü tüm dünyada e, şirketler, insanlar hepimiz aynı paralellikte aynı önlemleri alıyoruz. E, sonuçta bilimin ışığında bulaşıcı, e, bulaşıcılığı azaltacak önlemler bunlar. E, burada önemli olan e, insanı önceliklendirmek, e, maksimum seviyede de bu önlemleri alabilmek. Şimdi tabii dün, tüm dünyada tüm şirketler aynı önlemleri aldığı için burada belki fark yaratan şeyin altını çizmek lazım. Bu fark yaratan da bu önlemleri geç kalmadan zamanında almak, bu önlemlere uymak ve uygulanmasını sağlamak diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz aynı önlemleri alıyoruz. Ee, bunun dışında Canel Otomotiv olarak nasıl etkilendik? Tabii otomotiv olmamız gereği çok doğrudan etkilendik. Ee, yaklaşık yüzde kırk elli çalışan ortalaması ile çalışıyoruz. Uzunca bir süredir e, cuma günleri kapalıyız. Dört gün üzerinden çalışma planlaması yapıyoruz. E, bu dört gün içinde de özellikle hatlarda çalışan arkadaşlarımız e, üretimi olan hatlarda çalışıyorlar, olmayanlar evlerinde dinleniyorlar. Ofis çalışanlarımız yine dört gün üzerinden nöbetleşe çalışıyorlar. E, bu nöbet usulüne göre evden çalışma sistemiyle çalışanlar var, fabrikaya nöbetleşe gelenler var. E, tabii belki burada şeyden de bahsetmek lazım. E, alınan bütün önlemler e, aynı ve şirketin çalışma ortamına özel. E, ama hayat bir bütün. Sonuçta virüs iş yeri özel hayat ayırmıyor. E, dolayısıyla özel hayatımıza işten çıktıktan sonra gittiğimizde de aynı mücadeleyle, aynı duyarlılıkla devam etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bütün çalışma arkadaşlarımız hem kendilerinin hem ailelerinin sağlığı hem de devam eden günlerde iş arkadaşlarının sağlığı için bu tüm önlemlere uymaları gerekiyor. Bugün itibarıyla belki şu bilgiyi memnuniyetle paylaşmak lazım. Ee, bu alınan önlemlerle ve tüm çalışma arkadaşlarımızın iş dışındaki özel hayatındaki de gayretiyle diyelim. E, henüz Canel Otomotiv'de bir kovid on dokuz vakası olmadı. Bundan da memnuniyet duyuyoruz. E, bu durum tabii zor olan ve konfor alanımızı daraltan bu önlemleri devam ettirmekte de bize bir motivasyon sağlıyor. Bunun da altını çizmek lazım. E, hiçbir vaka olmaması bugüne kadar mutluluk verici ama e, sonuçta bu kovid on dokuz hayatımızın maalesef bir gerçeği oldu. E, elbette istemesek de bir vaka yaşayabiliriz. E, her ne kadar olmaması için mücadele etsek de böyle bir şey olması durumunda da panik yapmadan e, yine kurallar gereği, prosedürler gereği ne yapmamız gerekiyorsa aynı önlemleri almaya ve minimum hasarla insanı önceliklendirerek buradan çıkmaya çalışacağız. E, maalesef bu gerçekte yaşıyoruz.
E, tabii e, şimdi en başından beri herkes e, koronaya karşı bir savunma içgüdüsüyle e, ciddi e, önlemler alınması, işte hayatımızı bu denli etki, etkilemesi, ekonomiyi bu denli etkilemesi, e, herkes kendini korumak amaçlı ciddi bir korku geliştirdi e, virüsten. Ama yine bu hafta e, e, yapılan bir videoda e, bu rahatsızlığı yaşamış bir arkadaşın deneyimlerini de e, dinledik. E, hayatın bir parçası, e, bir gün e, kuvvetli ihtimal birçok şirkette bu vaka yaşanacak. Buna hazırlıklı olmak lazım.
Evet.
Ben de biliyorum sizlerin e, başından beri e, gerekli hassasiyeti gösterdiğinizi. Peki e, bu aslında ancak bir bütünsel bir mücadeleyle aşılabilecek. Yani burada kurumun e, yaptıkları kadar ve insanların yaptıkları da önemli. Burada çalışanlara düşen ödevler nelerdir Umut Bey?
Ee, biraz önce bir miktar değindim. Yani bütün önlemleri iş yerinde almaya çalışıyoruz ama hem iş yerinde alınan önlemlere uyma konusunda hassasiyet hem de işten sonraki özel hayatımızda sonuçta hayat bir bütün. E, aynı önlemleri, genel ülkede uygulanan önlemleri devam ettirmek önemli. Ben bu aşamada e, bütün çalışma arkadaşlarımıza bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. Yani bu önlemleri hassasiyetle hem iş yerinde uyguluyorlar hem de özel hayatlarında da uyguladıklarına inanıyoruz ki henüz bir vaka tecrübemiz olmadı. E, hepsine e, teşekkür ediyoruz ve aynı hassasiyette devam etmelerini bekliyoruz. Sonuçta e, birbirimizin sağlığı ve güvenliği birbirimize emanet. Sadece kendimizden değil, birlikte hayatı paylaştığımız herkesten sorumluyuz. Bu bakış açısıyla içinde bulunduğumuz normalleşme sürecini de göze alarak, göz önüne alarak buna devam etmek lazım. Sonuçta evet, hararet biraz azaldı ama virüs yine kapının dışında. Aynı hassasiyette devam ederek o ciddiyetten kopmamayı bekliyoruz tüm çalışanlarımızdan.
Evet, ben de bunun çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ee, yani insanların gevşemeye de çok meyilli olduğunu da görüyorum.
Evet, evet.
Birbirimize karşı sorumlu olduğumuz gerçeğini vurguluyor olmanız çok anlamlı, çok önemli bir gerçeklik. Kesinlikle ben de size katılıyorum. Tabii birçok sektör burada ciddi anlamda etkilendi. Otomotiv sektörde bunlardan bir tanesi. E, Canel'de bu e, ekonomik anlamda ya da e, işte sektörel düşüş anlamında etkiler nelerdir? İzleyicilerle paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki e, tüm sektör etkilendi. Yani pandeminin dünyada etkilemediği bir sektör, e, sektör yok. Sonuçta herkes karantina ile eve kapandı. Eve kapanınca e, ticaret durdu, alışveriş durdu. Bunun doğal bir sonucu. Burada otomotiv bundan en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi. Tabii iki temel neden vardı. Başlangıçta insan sağlığını önceliklendirerek ana sanayilerin, tedarik zincirinde bulunan yan sanayilerin, bayilerin e, bir fiil çalışmaması ve kapatmasının bir sonucu idi.
Ama içinde bulunduğumuz günlerde ise karantinanın sonuçta nihai tüketici insan, hepimiziz sektörün nihai tüketicisi. E, araba alma eyleminin devam ediyor olması lazım ki e, pazarda üretim devam etsin. E, şu anda yavaş yavaş açmaya çalıştığımız bir ortamdayız. E, araç satışları durmuştu. Tekrar canlanmasını bekliyoruz. Dolayısıyla bu iki sebeple doğrudan etkilendik. Tabii e, bu süreçte Nisan ve Mayıs aylarında dibi gördük açıkçası sektör olarak. Genel olarak farklı ürün gruplarıyla, farklı müşterilerle çalışmanın bir avantajı vardı. E, bu bizi tamamen kapatmaya götürmeyen bir avantaj oldu. E, ortalamada yüzde otuz seviyesinde bir ciro ile çalıştık. yüzde yetmişlik bir kaybımız oldu ama kapatmamak bir avantajdı. Nisan sonunda otomotivde yeniden üretimler başladı. İşte Mayıs'ın ortasına kadar neredeyse açılmayan fabrika kalmadı ana sanayi anlamında. Bu da bağlı olarak da tüm yan sanayiler üretime başladı. E, bu iyi haber ama e, içinde tabii küçük bir nüans barındırıyor. E, henüz alıştığımız adetlerde yüksek tempolarda üretim başlamadı. Isınma turlarındayız denebilir. Ama başlamak bile değerli. E, Haziran ve Temmuz aylarında e, kısa sürede sektörün de sektörün oyuncularının da kendini toparlayacağına hem inancımız hem de şirket ve grup olarak hazırlığımız tam. Bu inançla beklemedeyiz.
Evet, e, herkeste aynı durum söz konusu. Umarım e, çabuk olur. E, şimdi tabii e, en rekabetçi sektörlerden bir tanesi de otomotiv. E, ve otomotivin de çok da fazla durmaya da tahammülü de yok. Ve belki de sizin de bahsettiğiniz gibi bunun sonucu işte bu ısınma turlarıyla hayatı normalleştirmeye ve kendileri için bu durumu normalleştirmeye de e, başladılar. E, yani sürekli bir normalleşme var e, gündemde. Nedir bu normalleşme? Tam olarak ne ifade ediyor bizim için?
Ee, şimdi çok yoğun bir önlem dönemiyle yaşıyoruz. Ee, dolayısıyla bu kısıtlamalar, önlemler e, hepimizin kurallara uymasıyla azalacaktır. Yani buradaki tabii ana beklenti bir an önce herkesin kurallara uyduğu, kısıtlamaların başka bir elin bunları uymak zorunda bırakmadığı bir ortama çabuk dönmek. E, bir ortam, evet, yani kovid on dokuz bir gerçek ama bununla yaşamayı öğrenip hayatımıza devam etmemiz lazım. E, sektör açısından baktığımızda biraz önce söyledim, nihai tüketici biziz. Dolayısıyla normale dönüp e, sektörün çarklarını tekrar döndürmeye başlamak lazım. E, burada belki şeyin, e, şu bilginin de altını çizmek lazım. E, dünya artık bir bütün. Dolayısıyla sektördeki oyuncular da birbirine görülmez ama güçlü bağlarla bağlı. Dolayısıyla bir bölgede, bir ülkede, e, bir kıtada bu işin sonlanması yetmiyor. Belki dönemsel olarak bize bazı avantajlar, bazı rahatlıklar, hatta rekabet avantajları sağlasa da sektör bir bütün. Dolayısıyla bütün dünyada e, hep birlikte çözüm üretmek ve sektörü çalıştırmak zorundayız.
Evet.
Belki burada e, Fark ettiğimiz bir gerçek de var. Bütün dünya olarak ilk defa tüm insanlar, tüm ülkeler, tüm sektörler hep birlikte ortak bir düşmana karşı savaştık. Aynı yöntemleri kullanarak, aynı çözümlerle hep birlikte mücadele ettik ve hepimizin bir tarafta olduğunu gördük. Bunun da ben sosyal psikolojik anlamda bir farklılık yarattığını ve herkesin üzerinde düşüneceği bir konu olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, e, farklı görüşler var. E, İnşallah bittikten sonra tekrar birbirimizle mücadele etmeye başlamayız.
<laughs> İnşallah başlamayız.
Birleştirici e, ve dayanışmayı e, arttırıcı bir etkisi olduğu yönünde görüşler var, e, sizin de belirttiğiniz gibi. E, tabii işte aslında buna benzer bir şekilde iş modellerinde de kalıcı bir etkisi olması bekleniyor. E, tam olarak burada işte bilinmezlikler de var tabii. Sizin görüşünüze göre pandemi sürecinin bundan sonraki iş modellerine etkileri neler olacak?
Evet.
E, ve bize yansımaları nasıl olur?
E, iş modellerine etkisi kavramı neredeyse yani so- sosyal medyada, televizyonlarda hastalığın kendisiyle ilgili haberlerden daha çok konuşuldu. E, bu da normal çünkü işte uzaktan eğitim, online alışveriş, dijital dönüşümün e, önemi gibi kavramlar birden hayatımıza girdi. E, ailemizden işimize kadar her alanda hep birlikte bunları e, yaşamaya başladık. Dolayısıyla bu sürecin hem psikolojik hem de iş modelleri üzerinde kalıcı etkisi kesinlikle olacaktır insanlar üzerinde. Ancak ben daha temkinli yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, işte okulların ortadan kalkacağı gibi, yüz yüze eğitimlerin bittiği, her şeyin online olacağı gibi, e, tüm alışverişlerin sistemin kökten değişeceği gibi böyle toptan ve hızlı e, kararların biraz erken yargılar olduğunu düşünüyorum. Etkisi muhakkak olacaktır ama normal, normalleşmeden sonra bunu takip etmek lazım. Bu sadece şirketlerin değil, herkesin esasında değişimi takip etmesi lazım. E, bu da bunun bir parçası. Sadece biraz hızlı değiştiğimiz bir dönemi yaşadık. E, bence burada özellikle yönetici ve karar verici pozisyonda olan insanların e, bu hararetin içinde duygularımıza, isteklerimize ya da yapılan yorumların hararetine değil de daha rasyonel değerlendirmeler içinde olması gerektiğini düşünüyorum. Ama bir şeylerin değişeceği kesin. Ne kadar nasıl değişeceğini hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Evet. E, değişim e, bizlerde e, yeni bir gündem değil. Son yıllarda sürekli konuştuğumuz, e, çağın ve zamanın önüne geçmek için e, üzerine kafa patlattığımız bir konu. E, şimdi artık dünyanın ortak gündemi oldu. O anlamda ben mutluyum açıkçası. E, geleceğe bir umutla bakıyorum. E, tabii Can, yani Yeşilova'da beni en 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 çok heyecanlandıran konulardan bir tanesi de Canel'de böyle bir e, Bir değişimin ve bir kırılım döneminin tam eşiğinde. E, projelerimiz var, almış olduğumuz çok büyük projelerimiz var.
Evet.
E, farklı ürün gruplarında e, bu geçerli. E, yani önümüzdeki iki sene sonra, üç sene sonra bugün olduğundan çok farklı bir e, boyuta ulaşacak bu. Çok büyük bir emeğin sonucu tabii ki. Bütün e, çalışma arkadaşlarımızın desteği ve katkılarıyla oldu. Şimdi bu dönüşümü yaşayacağız. Belki bu gelecek planlarıyla ilgili biraz bilgi paylaşmak ister misiniz?
E, memnuniyetle, yani şu ana kadar tabii ister istemez pandemi ve etkilerini konuştuk. Belki konuşmanın en zevkli kısmı burası olacaktır. E, Canel'de e, on adet nomine olduğumuz proje var gün itibarıyla. Büyük projeler. E, ve yani yaklaşık değerler verirsem üç yıl sonunda üç kat büyümüş bir e, Canel'i hedefliyoruz. Gerçekten heyecan verici. Ya bu cümleyi kurarken bile heyecanlanıyorum. Bunu yaşarken o üç yılı ne kadar heyecan duyacağımızı tahmin edemiyorum. Çok ciddi bir e, değişimin arifesindeyiz. Ürün gruplarımız çeşitleniyor, katlanarak büyüyoruz. E, stratejik hedeflerimize yaklaşıyoruz ve bu büyüme organizasyona, yerleşime, yeni binalara yansımaya başladı. Yani elle tutulur, e, ete kemiğe bürünmüş hallerinde görmeye başladık. Bu da heyecanımızı katlıyor. Tabii tüm ekip genel olarak problemsiz bir şekilde bu büyük yükün altından kalkmak üzere odaklanmış ve motivasyonumuzu yükseltmiş durumdayız. E, genel olarak pandemiye de böyle bir yoğunlukta yakalandık esasında. Yani biz kendi içimizde büyük bir değişim yaşarken toplumsal bir değişimin içinde bulduk kendimizi. E, yoğun yatırım yapıyoruz dediğim gibi yeni projelerle. Devreye alma çalışmalarının her hafta, her ay hızlandığı, yoğunlaştığı, derinleştiği bir dönemdeyiz. Proje, e, proje sayımız çok fazla. E, ben genel olarak bu bahsettiğim büyümenin hem e, Canel'in ekibi için hem e, tüm grup için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bunu hak ettiğimizi düşünüyorum hep birlikte. İnşallah sonuçlarını hep beraber alıyor olacağız. Biraz belki detay vermek gerekirse e, yeni fabrikamız Hasan Ağa yerleşkesinde yapılıyor. E, Temmuz-Ağustos döneminde bitecek, tamamlanacak. E, Hasan Ağa yerleşkemiz olacak, Canel açısından söylersek. Biz mevcutta Ova Akça fabrikamızdayız şu anda. E, bu yeni binamızı e, diğer grup şirketlerimizle büyük bir bina yapıyoruz, iki katlı. Canray'la ve Cansan'la da paylaşıyor olacağız. E, dolayısıyla yapısal kaynaklı parçalarımızı oraya yerleştirmeyi planlıyoruz. E, yeni aldığımız projeler içinde bu kapsamda olan projeler oraya yerleşecek. Mevcut fabrikamızda bu kapsamda ürettiğimiz ürünleri de oraya taşıyacağız. Dolayısıyla hepsini oraya toplamış olacağız. E, yapısal kaynaklı parçalardan oluşan bir fabrikamız, bir yerleşkemiz olacak Hasan Ağa'da. E, Ova Akça'da da e, ticari gruplarımız ve portbagajlar, görsel boyalı parçalarımızla oluşan e, mevcut yerleşkemiz olacak. Dolayısıyla e, üç kat büyümüş, iki yerleşkede ürün grupları çeşitlenmiş, hem görsel hem kaynaklı hem ticari grup dediğimiz alüminyum çözümlerini sunmaya devam edeceğiz.
Tabii bu çalışmalar çok detaylı, kapsamlı çalışmalar. Tüm çalışanlarımızla hedefimiz Ağustos kapanışından önce bu detayları paylaşmak ve yolculuğun nasıl olacağını detaylandırmak. Dediğim gibi bu heyecanı hep birlikte yaşıyoruz. Ee, zor bir süreç ama zevk veren, heyecanlı bir süreç. Ee, bazen iş yokluğundan şikayet ediyoruz ki biraz önce Nisan-Mayıs aylarında bunu örnek verdim. Şu anda da bu iş yoğunluğuna giriyoruz ama e, problemimiz çok iş olsun. Az iş olmasından her zaman daha iyidir. <laughs>
Kesinlikle. İnsan e, gerçekten dinlerken bile heyecanlanıyor Umut Bey. Çok güzel ifade ettiniz. E, ben tekrar e, bu projelerin alınmasında ve bugün bu kadar zorlu koşulların olduğu bir dönemde e, geleceğe bu, bu şekilde heyecanla yaklaşmamıza yardımcı olan, e, yard- emeği geçen e, tüm dostlara e, ayrı ayrı, başta siz olmak üzere sizin liderliğinizde teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
E, şey.
Son, son bir cümle bizi dinleyenler için olsun. Ee, yani ekibimiz için sağlıktan ödün vermeden yapacak çok işimiz var. E, tüm ekip bunun peşinde koşuyoruz. E, ben tüm ekibe hem başarılar diliyorum hem teşekkür ediyorum. E, onun dışında bizi dinleyen tüm herkese de e, aileleriyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. E, İnşallah bu sıkıntılı günleri atlatır, hiç e, konuşmadığımız, hatıralarda kalan günler olarak bırakırız.
Evet, evet. Ee, iyi dilekleriniz için de teşekkür ederim. Her birine ayrı ayrı katılıyorum. Çok güzel bir program oldu. Sizleri çok e, büyük bir zevkle dinledik. Ee, Umut Bey,
Bu imkan için ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
e, bizi de heyecanlandırdınız. Zamanın hızla geçmesini ve geleceğe şu anda gelmeyi sabırsızlanıyorum, öyle söyleyeyim. Ee, izleyiciler
İnşallah devamında bunları da paylaşıyor oluruz dolu dolu bir şekilde.
e, inşallah bunları yaşadıkça paylaşıyor olacağız. Ee, sevgili izleyenlere de katıldıkları için teşekkürlerimizi sunuyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalınız.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.